Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Konsolu'ndan Serdar. Bugün sizinle çok farklı bir şey yapacağız G T A beşte. yüz tane insanla neler yapabiliriz onları inceleyeceğiz. Özellikle bu arabalar kısmında çok değişik şeyler yapacağız. Hemen videoya geçelim. Bu arada arkadaşlar böyle daha fazla video gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Like sayımız acayip düştü. Bir kere like basarsanız çok sevinirim. Evet. İlk hedefimiz bu. Ee, bununla beraber yüz insanı ezebilir miyiz acaba? Onu deneyeceğiz. yüz değil. Bakın tam yüz değil çünkü daha fazla yaratılmıyor. Yapılmıyor daha doğrusu. Bakın yaratıp yapabildiğim kadar yapacağım şimdi. Burada yüz var mıdır burada şu an? Hiçbir fikrim yok. İnşallah yüz vardır burada. Çünkü daha fazla yapınca oyunda, oyunda bir çöküyor. Bunlar bizim tayfamız. Bunlar bizim bırakmayacak ama onlar bize bakmıyor bile. Bakalım bununla onları ezebilecek miyiz? Sınırımızı deneyelim. Sınırlarımızı hop. Biraz zorladı, bir dakika. Şöyle biraz daha uzaktan alırsam yapabilirim diye düşünüyorum. Şöyle biçer döver gibi. Geliyorum, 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 geliyorum. Yok, ezilmiyorlar, böyle etraflara kayıyorlar. Oha çok garip. Oha ne oluyor lan? Kadın uçuyor. <laughs> Bu ta, bunu tam ben saymıyorum ya. Bunlar ölmediler sanki biraz. Ne oldu lan size? Siz ölmediniz mi? Ölen de var. Ne bağırıyorsun lan? Kim bağırdı? Sizi bir öldürmem gerekiyor benim. Ee, bunları nasıl bir öldürsem? Nasıl öldürsem? Nasıl öldürsem? Şu bombanın tadına bakın. <laughs> Ulan. Ulan eğlenceli biliyor musunuz? Bu eğlenceli şu an. Bay bay. Abi niye sonra tepki veriyorsunuz? Kaçın abi direkt. Mesela şöyle bir şey yapsan nasıl olur? Köpek ne oluyor lan? Köpek gider misin? Asıl sana fuck you. Hayırdır lan? Kim kimi fuck you? Al, al ulan. Tamamdır, biz iyiyiz, tamamdır. Şu anda iyiyiz. Şu arabayla bir gideyim bir dakika ileri doğru. Ya benim tam istediğim şey olmuyor hiçbir zaman. Çıldıracağım. Ben tam istediğim şey yapmak istiyorum. Şu arabanın önüne koyacağım abi. Bak. yüz kişi değildir ama yüz kişi koymaya deneyeceğim. Bak bir. Burada kaç kere beş. Koy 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 koy. Şimdi yüz kişi vardır bence. Tamam. Bu arkamdan gelecek iki yüz iki üç tane kişi gelecek. Evet tamamdır. Hiç manevra yapmadan direkt bunları ezmem lazım şimdi bakalım. Deniyorum abi. Hazır mıyız? Hazır mıyız gençler? Basıyorum lan. Hadi oğlum, hadi oğlum. Oha ezi... Öl ölüyor mu bunlar şu an? Yok geçilmiyor abi. Tekerlekler dönmüyor şu an. Oha bunu da ezemedim. Acaba bunlar tren durdurabilir mi lan? Şşş, siz tren durdurabiliyor musunuz mu? Alo. Ana ana ana. Bak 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 bak. Ezilmiyorlar arka, ya ölmüyorlar yani, durduruyorlar biraz. Tam değil, durduruyorlar en azından, öyle diyeyim. Bu peşinden gezenlerin sinir oldum zaten. Bak. Ya bunlar kolay çünkü birlik bozuldu. Şurada bir tren yolu olması lazım. O tren yolunu deneyelim bakalım bir. Garip olacak birazcık. İnşallah tren gelmiyordur. Tren geliyor musun tren? Geliyor lan. Oha çok hızlı geldi. Çabuk bir şeyler yap.
Deneme test iki bin altmış altı bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Deniyorum abi, şu insanlara bakıyoruz. Hiçbir şey olmadı. Üstüne bir de tankeri koymuştum ya. <laughs> Bye bye. Ana. Ona lan orada. Adam var. Ya bu tren durmuyor mu abi? Durmuyor mu bu tren ya? Bu tren durmuyor cidden ya. Çok garip. Evet arkadaşlar, çok çılgın bir şey yapacağız. Bu uçağın indiği yeri hesaplayacağım. Ve oraya insanları yerleştireceğim. Bir dahaki seferde kafasına vuracaklar. O bana çarpacak o motora, tamam. Evet, indiği yer şurası falan. Yani burada herhalde gidiyor olacaktı. Şuraya yerleştirsem tam ortadan mı gidiyor? Evet, tamamdır. Buraya yerleştiriyorum abi insanlarımızı. Bakıyoruz şöyle bir güzelce yerleştirelim. Baya baya yerleştirelim. Ne oluyor lan? Tamamdır. İyiyiz değil mi? Rahatız. Tamam, okey. Yani bu baya zor olacak uçak için. Ulan nereden çıktınız? Tövbe. Ne, tamamdır abi, güzel. Sana bunları ben bu arada vuramıyorum. O çok kötü bir şey. Yani benim onlar benim arkadaşlarım oluyor ve onları vuramıyorsunuz. Ancak bombayla böyle yere, yere vurduğunuzda olabiliyor. Bunu ben de yapardım. Ama yapmayacağım şimdi. O kendi kendine yapsın oyun. Yeni uçağın gelmesini bekliyoruz şu anda. Bakalım orada bir helikopter falan filan var ama. Geliyor mu lan? Gelecek biraz sonra, bir dakika. Bir, bir silah mı alayım? Heh, silah alayım birazcık. Vuracağım ulan seni. Aha, oyun çöktü. Ya nasıl? Hızlı olmam lazım hemen. Oğlum ne kadar hızlı geldi ya. Oyun yeniden başlattım. Ya bu kaçar değil mi yani? Bu kaçar herhalde. Bu olmaz yani. Olur mu lan? Deneyeyim mi? Test deneme iki bin altmış altı bin dokuz yüz seksen iki. <laughs> Gördünüz mü olayı? Çıkarttılar silahları, taramaya başladı. Oyun çöktü bu arada. Lan sen kimin bilgisayarını çökertiyorsun lan oyunun ha? İki kere çökert, iki kere, iki kere. Alo. Bunu hak etmiştin adamım. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Ben kaldırıyorum bu uçağı. Şu taraftan gideyim değil mi? Tamamdır. Çünkü buraya patlattım ben. Uçağı ben kaldıracağım. Sonra bir de indireceğim. Bakalım ben içinde patlayacağım mı acaba? Çok merak ettim. O yüzden yapacağım bunu. Ya, insanları şimdi yerleştireceğim. Bakın nereye yerleştireceğim. Abi nereden kalkıyor bu uçak? Nereden iniyor ya? Bura mı orası? Yo. Bura mı? Evet burası büyük yer. Evet burası olması lazım. Öncelikle bir uçağımızı yerleştirelim. <laughs> Evet uçak burada. Oraya nasıl çıkacağım hakkında bir fikrim yok ama çıkmam gerek. Nasıl? Oo, yerleşti direkt, tamamdır. Şu an sadece yerleştireceğim. Nasıl kalkacağımı bile bilmiyorum. Daha iyi yani. Bu hızdan şu kadar hızla kalkar mı diye düşünüyorum. Kalkmaz bence. Ya da kalkar mı lan? Sonra efendim havada tur attıktan sonra o turla beraber yapıştıracağım insanlara. Bakalım ne olacak. Çok merak ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu kadar yeter ya. Fazla abartmaya gerek yok arkadaşlar. Oyun boyun çöküyorsun. Uğraşıyoruz. Gir çık gir çık yani sıkıntı.
Şimdi onları aşağı çarpmadan oradan uçabilirim. Çarpmamam lazım bu arada. Size çarpmadan geçmem lazım oradan. Size çarpmayacağım orada. Size çarpmayacağım. Size çarpmayacağım. Oo çok güzel, tamamdır. Şimdi iyice kalkabilirim. Kalk lan. Yetmesi lazım bunun bana. Hayır. Hayır. <laughs> Ya. Hız yetmedi. Tamamdır, bunu yapacağım. Bunu yapacağım. Bu daha böyle havalı zaten. Bakalım bunda ne yapabileceğim. Aynen burada olması lazım. Hadi. Yapıştır. Ohohoho! Uçağım patladı lan. İnsanlar uçağım patlattı. İnanamıyorum. Gördünüz değil mi? Oha! Çok iyiydi lan. İşte insan gücü diyeceğim de bu nasıl güç oğlum? Şunları iyicene bir indireyim. Bir daha yaratmak için, yenilerini yapmak için hepsini öldürmem lazım. Tamamdır. Şimdi anladığımıza göre bu bunlar uçak rahat rahat patlatabiliyor yani. Rahat rahat uçak patlattığını söyleyebilir. Bu ne lan? Neyse, rahat rahat uçak patlattığını söyleyebiliriz. O Andromeda'yı da patlatabilir ama onu kaldıramadım az önce. Bir deneyelim mi onu patlat, onunla da şey yapmayı? Deneyelim bir deneyelim. Hemen altındalar. Şuradan şöyle çıksam güzel olur aslında. Birazcık dağıttım orayı ama. E bakalım bu, bu bunu patlatabilecek mi? Az önce kaldıramadım uçağı, belki bu, bu sefer kaldırırım yüksek hız yaparsam. Tam tur mu attım ben? Vallahi tam tur atmışım. Salağım ben ya. Bir tur daha atmam lazım şimdi. Lan çakılacak uçak. Allah kahretsin. Allah kahretsin ya. Ne güzel gir. Yine bir yanlış bir şeyler yapmışım ben zaten. Of. Zaten indiğindeki hız fazla hızlı olmuyor, tamam mı? Şuradaki insanlara öyle girelim o zaman biz, tamam mı? İndiğindeki hız yani çok fazla olmayacağı için. İnsan toplumunu görüyorsunuz. Ben de görüyorum. Ucu, ucu oraya doğru. Hadi aslan. Ucu kalktı. Uçağın ucu kalktı ya. <laughs> Ya bir de burada çıktım. Aman tanrım ya. Bu ne lan? Bu ne böyle? Bu ne böyle ya? Ben oraya T yirmi ile girişeceğim ya. Çok çok gaza geldim. Bakalım T yirmi ne yapacak o durum karşısında. Ya çok fazla insan yok büyük ihtimalle ama yine de var olanlarla bir deneyelim bakalım. Şuradalar değil mi insanlar? Neredesiniz lan? Yardır! Oha, T yirmi bile böyle geçemedi oraları. Dur bakayım. O kadar insan duvar etkisi yaratıyor abi, çok güzel ya. Dur bakayım, deniyorum. Geliyorum lan. Geliyorum lan. Hadi hadi hadi. Geliyor geliyor baba geliyor baba geliyor baba geliyor baba geliyor.
Oo, iyi, iyi değişti yine ha. Ben hala tam bir sonuç alabildiğimi düşünmüyorum Andromeda kısmında. O yüzden bir Andromeda kısmını bir daha deneyeceğim. Andromeda dediğim büyük uçak var yani. Şu şey yolcu uçağı şu. Onda tam böyle sonuç alamadım ben. O yüzden onun indiği neresiydi? Şurası ama bir inişi olmaz büyük ihtimalle şimdi. Çünkü burayı dağıttık, talan ettik abi. Bak uçağıma atladım şimdi, görüyorsunuz değil mi? Orada onlar. Onlara uçan uçan tekme atacağım. Geliyor abi, geliyor abi, geliyor baba, geliyor baba, geliyor. Uçağı kaldırmadan sadece üzerlerine süreceğim. Bakalım ne yapabileceğim. Deniyoruz abi. Deniyorum, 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 deniyorum. İnsan toplu şurası. Bir şey olmadı, vallahi bir şey olmadı. Ki Andromeda'ya kadar yıkamıyor yani, o kadar da değil. Ama uçakları yıkıyor, onu anladık yani. Ona, ona bir şey demeyeceğim ama uçakları rahat rahat yıkabiliyor. Bir şey deneyeceğim şimdi bakalım. Bu arabayla onların içinden geçebilecek miyim? Çok merak ediyorum. Ya denemekte fayda var. Ben zaten sıkılmıyorum denemekten. Yüksek hız abi, hadi. Hızlı, biraz daha hızlı, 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 hızlı lan. Oo, geçemiyorum lan. Biraz daha hızlanayım bir dakika. Bu mesafeden yüzü görürüm diye düşünüyorum. yüz de oradan vursam ne kadar olur acaba? Bakın şimdi yüzü görürsem buradan çok güzel olacak. Bakıyoruz abi şeye. Bakıyoruz. yüz olmaz, yetmiş oldu. seksene çıkıyoruz. seksene, evet oldu seksen neredeyse. seksen beşte giriyorum abi. Hiçbir şey olmadı lan. Karşısına geçemedim bile. Anca böyle zorlayınca geçebiliyorsunuz. Başka türlü geçemezsiniz karşısına. Adam arabanın üzerinde ne yapıyorsun? Lan ben bile o kadar uzun süre kalamıyorum. Heh, düşersin öyle. Seni ezeceğim. Şöyle bir şey var. Açık açık baktığımızda o kadar insan bu arabayı ne yaptı bakın. O kadar insan bu arabayı ne yaptı? Haşat etti, haşat. Ön taraf yok abi. Yani düşündüğümüzde e, yaptığımız şey aslında bayağı havalı. Peki bu kadar insanın canlı canlı yakmak olmadan olmaz yani. Şöyle bir insanın üzerine bir... Holy shit mi? Al sana holy shirk. Yan lan yan. Yan ulan. Yan yan. <laughs> Ateşin içine atlıyorlar lan, çok komik. Abi ne yapıyorsunuz? Niye bunu yapıyorsunuz? Tamam ya, güzel oldu arkadaşlar. Ben bu videoyu çok beğendim. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Mesela ne bileyim, bir insan tren durdurma olabilir. Daha değişik bir aksiyonlar yapabiliriz. O zaman kendinize bakın, hoşça kalın. Bay bay.